Yunus Emre Enstitüsü geleneksel Türk sanatlarını yaşatmak ve usta yetiştirmek için Balkan ülkelerinde bir proje başlattı. Üsküp'te düzenlenen kurslardan biri de ahşap oymacılığı. Kursiyerler meslekte kırk dört yılı geride bırakan Osman Nergiz Usta'dan sanatın inceliklerini öğreniyor.
Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel Türk el sanatlarının yeniden canlandırılıp geleceğe taşınması amacıyla Yunus Emre Enstitüsü, Balkanlar'da Geleneksel Türk El Sanatları kursları düzenliyor. Enstitünün faaliyet gösterdiği ülkelerde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen proje kapsamında Üsküp'te verilen kurslardan biri de ahşap oymacılığı. kırk dört yılını mesleğine adamış ahşap oyma ustası Osman Nergiz, işinin inceliklerini Makedonyalılarla paylaşıyor.
Atamızdan e, yadigar kalan el sanatlarımızı nacizane birkaç tane Türkiye'mizde de olduğu gibi burada da tamamıyla hemen hemen yok olmuş. Bunları yeniden hayata geçirmek için burada çalışmalar yapıyoruz. E, Makedon gençliğine ve e, yaşlısına, tepeden tırnağa herkese bu sanatı vermeye geldik.
Memleketi Şanlıurfa'da Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde ata mesleği olan ahşap oymacılığını icra eden Osman Usta, zanaatını Türk çarşısındaki küçük bir atölyede bu işe gönül verenlere aktarıyor.
Tahmin ediyorum bizden sonra burada bu sanatı alıp götürecek arkadaşlarımız yetişmeye başladı. Yeni yeni meyvelerini vermeye başladı. Mümkün mertebe bizde mevcut olan her türlü bilgiyi aktarmaya çalıştık. Biz bir farklı bir şeyler daha yapmaya çalıştık. Burada yalnızca ahşap oymacılığı değil de biz daha çok farklı sanatları, ağaçla ilgili sanatları da beraberinde insanlarımıza anlatmaya çalıştık. İşte tornacılık olsun, oymacılık olsun, e, kündekari sanatı olsun. Bunların hepsini iç içe beraber vermeye çalıştık. Gerçekten çok harika sanata ilgisi, alakası olan ve hiç e, geride benim gözümü arkada bırakmayacak arkadaşlarımız mevcut.
Ücretsiz olarak verilen kurslara farklı yaş gruplarından ve farklı etnik mensubiyetten katılımcılar mevcut. Mesleğe ilişkin temel eğitimi alan kursiyerler, ahşap oymacılığının Makedonya'daki temsilcileri olmaya aday.
Курсот по рачна обработка на дрво го посетувам од април месец две илјади и осумнаесета година и многу сум задоволна од овој курс, бидејќи секогаш сум сакала ваква обработка на дрвото и вакви форми од дрвото да може да научам.
Ahşap oymacılığı kursuna geçen Nisan ayından bu yana katılıyorum. Çok memnunum. Çünkü her zaman bu mesleği öğrenmek istemişimdir. Osman Usta'yı bize getirdiği için Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'ne çok teşekkür ediyorum. Bu sayede insanların meslek edinip hayatlarını kazanmalarına vesile oluyor.
А, голема благодарност до Турскиот културен центар што ни го донесе професорот Осман и
Doğu Makedonya Konça bölgesinden buradayım. Üniversitede okuyorum, pedagoji bölümünde.
Yunus Emre'de, Yunus Emre'nin sağladığı bu kursları duydum. Yani güzel bir şey olduğunu gördüm. Ve burada yeni arkadaşlar, yeni bir iş, yeni bir meslek gibi edinmek istedim.
Едвај чекам да дојде терминот кога ние нашата група.
Kursta kendi grubumun çalışma gününü iple çekiyorum.
Тука имаме многу работа, научивме многу работа, сме да правиме рамки, огледала, столче, маса, работиме на машини, рачно, се што може да се продаде да го гледаме, да го научиме од професорот кој ни дојде од Турција.
Çerçeve, sandalye, masa gibi birçok şeyi yapmayı, torna makinesinde çalışmayı öğrendik. Ahşapla ilgili her şeyi ustamızdan almaya çalışıyoruz. Osman Usta'ya ve bu kursu düzenleyen Üsküp Yunus Emre Kültür Merkezi'ne minnettarız.
Голема благодарност за тоа.
Osman Nergiz'in Üsküp'te yaşadığı bir başka heyecan daha var. Nergiz, Türk Çarşısı'ndaki Osmanlı mirası Murat Paşa Camii için bir ahşap kapı hazırlıyor. Dört kardeş, hayat ağacı, kesişen daireler, çarkıfelek gibi Şanlıurfa ve yöresine özgü motiflerin süsleyeceği kapı ve cami kitabelerinin yapımında kursiyerlerinin de emeği büyük.
Üsküp'te Osmanlı nasıl camileri yaptıysa bir Osman da bir kapı yapsın dedik ve bu fikir böyle çıktı. Nasip olursa inşallah tamamlayıp bu güzel kapıyı Murat Paşa Camisi'ne takacağız.